Hangi hakla bu binadasınız? Evet.
Bir grup giremeyecek o yüzden.
Maşallah ne fon kalmış ne kimse kalmış, hepsi gelmiş.
Bunları niye yukarı çıkarıyor?
Bu kadar adam niye çıkıyor?
Yukarıda bir kısmını bıraktı, onları gözaltı yapacak.
Ellerinde bir şey olmadan mı?
Tebligat falan yapmadı.
Evet, Gökhan Günaydın, Grup Başkan Vekilimiz.
Şu anda İstanbul İl Binamızın üçüncü katındayız. Dördüncü katından çocukları kah tahliye ediyorlar. Muhtemelen birazdan da gözaltına alacaklar. Buraya kadar biber gazı sıka sıka her yaştaki çocuğu, insanı, kadını, yaşlıyı öldürecek düzeyde gazladılar. Ve bugün burayı sadece il yöneticilerini değil, aslında Türkiye'de demokrasiyi tahliye etmeye çalışıyorlar. Şunu söyleyeyim, bugün evet kolluk kuvvetleriyle buraya girdiniz ama adaleti ve demokrasiyi size teslim etmeyeceğiz. Bu kavga burada bitmeyecek, bu şarkı da burada bitmeyecek. Bunu hep beraber göreceğiz.
Çevik kuvvet, suç işliyorsunuz. Kanunsuz uygulamanızı sonlandırın. Memlekette polis kalmamış ya.
Sen orada nasıl yapacaksın abi?
Şuraya bak. Arkada polis varsa orada.
Koyuyoruz, bekliyoruz. Bizim Cemal'in
Çevik kuvvet suç işliyorsunuz. Suç işliyorsunuz. Polisler suç işliyorsunuz. Elinizde hiçbir yazılı belge yok. Hangi hakla geliyorsunuz buraya? Vay anasını ya. Oh, oh, oh. Harika. Harikasınız ya.
Altan helikopterden indirdim. Ne yaptın? Nereden geçirdin?
Çevik kuvvet suç işliyorsunuz.
Görüşme sağlayacağım. Görüşme sağlayacağım.
Şimdi yukarıda odaları arıyorlarsa bir şeyler koyuyorlarsa
Bizim nezdimizde olmadığı için hiçbir geçerli yok.
İmzalanan bir şey yok değil mi?
Yok, hayır, hayır. Kesinlikle yok. Bilmiyorum, bakacağız.
Ee, buradan mı geliyor Gürsel Tekin arkadaşlar? Buradan mı geliyor?
Özgür Başkan bir vekilimiz dördüncü kata çıksın.
Tamam, birisi çıksın oradan.
Burada bir biraz sıkıntı varmış. Milletvekillerimiz.
Dördüncü kata. Şeyden e, Mehmet Tahtasız çıksın bir arayı. Aşağıda o.
Çıkacaklar.
Var mı bilmiyorum. Hangi katta kim var bilmiyorum.
Ya dört ve şey teras komple boşaltıldı. Yunus Başkanımla beraber oradaydık.
Enis Berberoğlu falan oradaydı.
Evet.
İndi o.
O indi, indirdiler onu.
Yunus Bey de indi ama yukarıda kimse kalmadı.
Muhip Saltuk.
Yukarıda kimse kalmadı mı?
Aşağıya indi.
Kaç kişi var?
Dördüncü katta var.
Vekil olarak iki vekilimiz vardı. Ee, yukarı işte şey dört ve teras komple boşaltıldı.
Dörde mi, dörde mi diyorsun?
Evet, dört, dört.
Orada kimse kalmadı mı şimdi? Niye o kadar polis çıktı oraya peki?
Gözaltını yapıyorlar.
Abi kimse yok diyor.
Var.
Yunus Emre vekilimiz kendilerine şu an odanın önünde gözaltını yapacaklar, bekletiyorlar. Şuraya açın.
Dördüncü kat. En üç değil. Çıkıyorlar.
Arkadaşlar maskeyle gelmişsiniz. Buraya da mı gaz sıkacaksınız?
Sakın ha, sakın.
Buraya da mı gaz sıkacaksınız?
Onu bekliyoruz.
Arkadaşlar buraya kim gelirse gelsin. Sadece Ensar Başkanı.
Ne yapıyorum? Tamam ne zararı var? Al girdim içeri girdim. Al içeri girdim. Tamam girdim bak içeri girdim. Ne zararı var?
Ya senin aşağıya in ya.
Ya bilmiyorum. Ne zararı var?
Şey, sorgulamayın.
Hey, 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 hey,
Kardeş, hayır yapma, yapma. Bakar mısın, bakar mısın? Bakar mısın?
Yapma bunu, yapma.
Bakar mısın?
Ne zararı var? Komiserim niye sıkıyorsun? Düşman mıyım ben ya?
Yapmayın arkadaşlar, bak zarar vermeyin. Yapmayın ya. Bir kişi ya, elli tanesiniz. Şöyle yapalım, bana bırakın. Bana bırakın.
Gel bu tarafa gelsin, bu tarafa gelsin, bu tarafa. Gel bu tarafa. Gel bu tarafa. Tarafa. Tamam bu tarafa geliyor.
Ya alanı var. Ya. Yapmayın.
Ya düşecek, düşecek. Düşecek şurada. Ya ne yapıyorsunuz? Ya ne yapıyorsunuz? Ya?
Ya siz abi değil misiniz?
Ahlaksız! Ahlaksız üniformandan utan sen, utan! Utanmazlar ki seksen kişi bir kişiye saldırıyor.
Ancak o zaman tutuyor.
Utanmaz!
Şeyleri.
Utanmaz, Türk polisi olacak şu. Utanmaz.
Şuraya bak ya.
Genel Başkan Yardımcımız Fuat Özçağdaş.
Tablo ortada. Binadaki insanlara birinci kattan başlayarak gazlayarak çıktılar. Gazların nasıl sıkıldığını benim üzerimden görebilirsiniz. Gazların nasıl sıkıldığını görebilirsiniz. Arkadaki gömlekten de görebilirsiniz. Tamamı gaz. İnsanların yüzüne gaz sıktılar. İnsanları kalkanlarla vura vura içeri soktular. Ve o Gürsel Tekin utanmadan, sıkılmadan onların arkasında gülerek yoluna devam
Girişte, girişte.
Bir de, bir de.
Bas, Basın
Basın odasında. odasında.
Ensar Vekilim basın odasında.
İnsanlar İte kaka, biraz önce de A B'de yaşandı.
Birinci kat basın odası.
İte kaka buraya gelin diyor. Hayır, alınıyorlar. Bu zulmün nedenini biliyoruz. Ama bunu kabul etmemiz mümkün değil. Bunu kabul etmemiz mümkün değil. Her şey ortada. Yaşananlar ortada. Çıksın emniyet müdürü desin ki ben içeriye gaz sıkma talimatı vermedim. Şimdi çıksın söylesin. Eğer bunu söylüyorsa kim neden içeriye gaz sıkmış onun da açıklamasını yapsın. İşte burada. Her katta kameralar var, her katta yaptıkları var. İnanılmaz bir zulümle karşı karşıya buradaki yaşlı insanlar, genç insanlar, hastalığı olan insanlar. Türkiye bu görüntüleri hak etmiyor. E, her şeyin kökünde de şu var. Ellerinde bir karar bile yok. Ellerinde bir karar bile yok. Tebliğ edebildikleri bir karar bile yok. Ve tebliğ edebilecekleri bir ilde değiliz. Bir karar bile olsa bunu Ankara'ya tebliğ ediyoruz. İnanılmaz bir rezaletle karşı karşıyayız.
Aşağıda bir daha
Temizlik yaptırıyor ya, onu bekliyordur.
Eğer talimatlarla başkanım ben görmeyi düşünmüyorum.
İçeride.
İçeride.
Kemal'de bir şey var mı?
Kemal'i görmedim.
Kemal, Kemal benle beraberdi. Kemal'i ben aldım.
Var mı orada bir sorun?
Kemal çok gaz yedi beraber.
Dörtten kim çağırıyordu vekili? Milletvekilleri dördüncü katta şu anda.
Çok gaz yedi.
Kim istiyordu arkadaşlar? Ne istiyordu?
Kemal çok gaz yedi. Kemal içeride.
İçeride.
Tamam. Bizim tamam. Ben sana bir mesaj atacağım. Tamam mı? Şeyler yukarıdaymış. Serkan Sarı. İstiyorsan.
Hayır. Nedir yukarıda sorun?
Çok boşalttılar bir kısım. Zenci orada sıkıştırmışlar, gözaltı kaçırdılar.
Asansörü çalıştırdılar.
Asansör çalıştırdılar.
Tamam,
Beklemediğimiz.
Eli buradaysa kapatın abi.
Ama çalıştırmaya çalışıyorlar bence.
Sana WhatsApp'tan attım.
Diğer zaten bozuk.
Buraya çıkamayacak.
Sana, sana WhatsApp'tan
Hiçbir meşruiyeti olmayan kayyum Gürsel Tekin buraya çıkamayacak. Hele de kendi Cumhuriyet Halk Partilileri. Sözüm ona, sözüm ona. otuz yıllık, kırk yıllık, elli yıllık partili olduğunu iddia ediyor ya, otuz yıllık, kırk yıllık, elli yıllık partililere gaz sıkarak çıkan Gürsel Tekin bu makama oturmayacak.
Abi tamam ya. Senin yanında
Çok
Geç.
Her mevsim.
Şey yanında.
Hayır, senin yardımcın bir tane var.
Enis. Enis.
Sen çok yakışıyorsun oraya. Dokunamam sana şimdi o çerçevede. Devrimci demokrat, diplomat.
Vallahi ibretle izliyorum bütün manzarayı.
Çocuklar
Şerefiyle.
Evet, onları anlatmam. Üzülürüm.
Sayın Büyükelçim şerefle duruyor. Durduğu yer şerefli bir yer.
Gereklemedi.
Şey
B üç yazan çökmüş. Düşmüş asansör yani boşlukta. Bunu da kapattık. Sandalye koyduk. Açık çekemez.
Geliyorlar mı?
Bu iki kapıyı yıkmadan geçemiyor. Bir tanesi düşmüş asansör boşluğunda, inşallah onunla gelir.
Kökten tutmuş.
Diğerini de içine koltuk koyduk bir tane. Çok istiyor ya. Hayır.
Basın basın.
Tek başına girmiş, yanına sözcüyü almış.
Dinlesin zaten bir dinleye dinleye doyamadılar.
Aşağıda o da tek başına oturuyor sözcüyle beraber. Halk T V istemiyor. Söyledi ya. Ona yayın yapmış Halk T V villasını falan. Bana niye böyle yapıyorsunuz diye. Sözcü T V almış odaya, sadece orada konuşuyor.
Alo.
Hangi, hangi belediye hangi bölgede ziyaret edecek, çalışma yapacak yani.